Sevgili öğrenciler, bugünkü yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir TYT tarih denemesi çözeceğiz. Bu 6. denememiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tarihi olayların incelenmesi için farklı bilimlerden yararlanılması aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Tarihi olayların çok yönlü bir araştırmayı gerektirdiğinin, tarih biliminin objektif çalışma yapmasının olanaksız olduğunun, ki zaten bu bilgi olarak yanlış, tarihi olayların neden sonuç ilişkisi içerisinde gerçekleştiğinin, bu bilgi olarak doğru fakat yukarıdaki soruyla bir ilgisi yok. Tarihi olayların geçmişte gerçekleştiğinin, bu da doğru fakat yukarıda sorulmak istenen şeyle bir ilgisi yok. Tarih biliminin deney ve gözlem yöntemlerinden yararlanmadığının, bu da bilgi olarak doğru fakat soruyla bir alakası yok. Sorumuzun doğru yanıtı A şıkkı olacak. Yani tarihi olaylarının çok yönlü bir araştırmayı gerektirdiğinin, mesela arkeoloji kazı bilimidir, antropoloji ırk bilimidir, coğrafya yer bilimidir. İşte karbon 14 metodu kimyasal analizlerle bir maddenin kaç bin yıl öncesine ait olduğunun tespit edilmesiyle ilgilidir. Kronoloji zaman bilimidir. İşte nümizmatik para bilimidir. Yani bunlar çoğaltılabilir. Dolayısıyla arkadaşlar tarihi olaylar çok yönlü bir araştırma istemektedir. Bu yüzden de sorumuzun doğru yanıtı A şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza gelecek olursak, Asya Hun Devleti'nin dağılmasının ardından Hunlar batıya doğru yayılmaya başlamış ve Karadeniz'in kuzeyinde bulunan Cermen kavimlerini batıya doğru itmişlerdir. Kavimler göçü adı verilen bu süreçte Hunlar Avrupa siyasetinde etkin hale gelirken ikiye ayrılan Roma İmparatorluğu önemli sorunlarla karşı karşıya kalmıştır. Yukarıdaki bilgilere göre hangilerine ulaşılamaz? Evet, Türk kültürü Avrupa'da yayılmıştır. Çünkü kavimler göçünden sonra Orta Avrupa'da, yani Macaristan merkez olmak üzere Avrupa Hun Devleti Balamir öncülüğünde kurulmuştur. Dolayısıyla bu durum Türk kültürünün Avrupa'da yayılma sürecini hızlandıracaktır. Avrupa'nın etnik yapısı değişmiştir ki zaten Avrupa'nın etnik yapısını değiştiren iki önemli gelişme vardır. Bunlardan birisi kavimler göçüdür. Milattan sonra 375 yılında meydana gelmiştir. Diğeri ise 1789 yılında meydana gelen Fransız ihtilalidir.
3. Bilim ve teknikte önemli gelişmeler yaşanmıştır. Bu bilgi olarak yanlış arkadaşlar. Bilim ve teknikte önemli gelişmelerin yaşanmaya başlaması özellikle Haçlı seferlerinden sonra görülen bir gelişmedir. İşte barut, pusula, matbaa, kağıt gibi buluşlar Haçlı seferleriyle birlikte İslam ülkelerinden alınmak suretiyle Avrupa'ya taşınmıştır. Özellikle Rönesans'la birlikte skolastik düşünce yıkılmaya başlamıştır. Pozitif düşünce ortaya çıkmıştır. Reformla birlikte skolastik düşünce tamamen yıkılmış, eğitim ve öğretim laikleşmiştir. Bütün bu gelişmelerin sonucunda Avrupa bilim ve teknikte önemli ilerlemeler kaydetmiştir. Ulaşılamaz dediği için arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda takip ettiği Karlofça ve İstanbul Antlaşmalarıyla kaybettiği yerleri geri alma, devlet kurumlarını ıslahatlar yaparak yeniden düzenleme, politikalarına bakılarak yargılarının hangilerine ulaşılabilir? Evet, devleti eski saygınlığın kazandırılmaya çalışılmıştır. Bu bilgi olarak doğru. Özellikle zaten bu dönemde asıl amaç arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin eski ihtişamlı günlerine yeniden dönmesini sağlamaktır. 2. Veraset sisteminde değişiklik yapılmıştır. Bu 18. yüzyıla ait olan bir gelişme değildir. 17. yüzyılın başlarında 1. Ahmet döneminde Ekber ve Erşat sistemi getirilmek suretiyle taht kavgalarını önleme amaçlı veraset sisteminde bir değişiklik yapıldı. 3. Batıdaki devletlerle yeni savaşlar ortam hazırlanmıştır. Bu doğru. Nereden anlıyoruz? Osmanlı Devleti 18. yüzyılda arkadaşlar bakın kaybettiği yerleri geri alma politikası izlemiştir. Dolayısıyla bu durum yeni savaşlara ortam hazırlamıştır. Fakat 1718 yılında Osmanlı Devleti Pasarofça Antlaşması'yla Batı karşısındaki Batı karşısında eski gücünü kaybettiğini anlamıştır. Batı'nın üstünlüğünü kabul etmek zorunda kalmıştır. Ki zaten 1718'den 1730'a kadar Lale Devri süreci yaşanacaktır. Bu yönüyle arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı D şıkkı olacaktır. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında Anadolu ve Trakya'da kurulan milli cemiyetler Sivas Kongresi'nde birleştirilmiştir. Bu durumun gelişmelerinin hangileri üzerinde etkili olduğu savunulabilir? Milli mücadelenin bir merkezden yönetilmesi ki zaten Sivas Kongresi'nin milli mücadeleye sağladığı en önemli katkılardan biri, milli mücadele tek bir merkezden yönetilmeye başlanmıştır. 16 kişiden oluşan milli bir temsil heyeti kurulu oluşturulmuştur. Başkanı Mustafa Kemal'dir.
2. Ülke bütünlüğünün korunması ki bu da zaten ülke bütünlüğünü koruma amaçlıdır. 3. İstanbul hükümetinin Anadolu'daki otoritesi sarsılmıştır. Doğru ki zaten bu yüzden Sivas Kongresi'nden kısa bir süre sonra Amasya görüşmeleri yapılacaktır. İstanbul hükümeti Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı temsil heyeti başkanı olan Mustafa Kemal'le görüşmek üzere görevlendirmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Mustafa Kemal Paşa Kurtuluş Savaşı sırasında askeri ve siyasi kararlar tek başına alabilme yetkisini aşağıdakilerden hangisiyle elde etmiştir? Bu soru tabii ki arkadaşlar biraz bilgi isteyen bir soru. Kütahya Eskişehir muharebeleri kaybedilmiş. Düşman Ankara Polatlı'ya kadar ilerlemiştir. Ve top sesleri Ankara'dan duyulmaya başlamıştır. Bunun üzerine arkadaşlar Mustafa Kemal ordunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi talimatını vermiştir. Ardından mecliste çok büyük tartışmalar yaşanmış. Hatta meclisin Kayseri'ye taşınması bile gündeme gelmiştir. Bu ortamda Mustafa Kemal için başkomutanlık yetkisi çıkarılmış. Meclis bütün yetkilerini 3 aylığına Mustafa Kemal'e devretmiştir. Mustafa Kemal ise başkomutanlık yetkisini kullanmak suretiyle tekalifi milli emirlerini yayınlamıştır. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı A şıkkı olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyorum.